Selamlar dostlarım, umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Rally başlıyor. Bu rally'nin başlamasıyla alakalı bir video yapmak istedim. Sizleri bilgilendirmek için rally'nin başlayacağını düşünüyorum ben borsa özelinde. Ee, içeride ve dışarıda olan verilerin neticesinde biraz da teknik anlamda e, verilere değinmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi Merkez Bankası toplantısı var yirmi iki Haziran gününde. yirmi iki Haziran gününde e, agresif bir faiz artışı bekliyorum. Yani bir faizin yükseltilme rotası, rotasına gidileceğini düşünüyorum. Ama pas da geçilebilir, düşebilir. E, ama ben açıkçası düşme veya pas geçme durumunun olacağını düşünmüyorum. Merkez Bankası'nın faiz artışı rotasına gidebileceğini düşünüyorum. İçeride teknik anlamda ilk önce düşüncelerimi aktarayım, ardından e, faiz artışına gidildiği rotada nelerin olabileceğini konuşalım. Bildiğiniz gibi bu e, grafiği çok defa gösteriyorum. Çünkü bu grafiği seviyorum. Sebebi de şu, bildiğiniz gibi bir kanal bandımız var. Bu kanal bandının aşılması konumunda neler olacağı, olabileceğini defalarca konuşmuştum. Hem yayınlarımda hem de videolarımda. Artık bu işin yirmi iki Haziran'dan sonra, özellikle bayramdan sonra tamamıyla biteceğini, rally'nin tamamıyla başlayacağını düşünüyorum. Geçmiş dönemlerde de yine rally başlıyor diye bir videom vardı. O zamanlardan da endeks bin üç yüz seviyelerinde, yani şu dönemlerdeydik. Eylül-Ekim ayları da, iki bin yirmi birin Eylül-Ekim ayları, o videoyu da açıp izleyebilirsiniz. Orada da hemen hemen e, grafiğimizden yine söz etmiştim ve şimdi de tekrardan grafik üzerinden devam edip içeride gelişen veriler, verilerden bahsedeceğim. Öncelikle buradaki kanalımız önemli çünkü bu tarz kanal kırılımları genelde e, direkt yukarı yönlü patlarlar. Bunlar tabii ki endeks özelinde orta ve uzun vadeli olan süreçte olacaktır. Bu kanal bandının hedefini ölçüyoruz. Orta bir yerden hedefini almış oluyorum. Kırılım gelecek yere de buradaki takozu uzatmış oluyoruz. Burada bakın zaten on üç bin lira, ben bunu daha öncesinden atmıştım zaten, tekrardan ölçmüş bulunduk. on üç bin on dört bin T L seviyelerine giden bir endeks görebiliriz. Bunu neden görebiliriz? Çünkü bu tarz e, kanalların kırılımları hemen hemen bu seviyelere gidiyor. Hatta onlarla alakalı bir e, sizlere e, veri de paylaşayım. Mesela burada bakın Hektaş'ın ilk zamanları var. Yani bu tarz yine bir grafiğimiz var. Bu grafiğin kırılımında Hektaş'ın gideceği yere hemen bakalım. Bakın yine bir kanal bandı. Kanal bandı retesti geliyor şurada. Ardından kanal bandı retestinden sonra yüzde altı bin gitmiş bulunuyor. Sasa'da yine aynı bu grafik var. Hatta o dönemler Sasa'yı da almıştık. Sasa'da da yine aynı yükseliş, yüzde bin üç yüzlük bir yükseliş görüyoruz.
Şişe Cam'da var. Yine aynı kanal, yine aynı bant. Yine orada da yüzde üç yüzlük bir yükseliş görüyoruz neredeyse. Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları'nda da hemen hemen buna benzer bir yükseliş görüyoruz. Tüpraş var. Tüpraş'ta yine aynı kanal, yine kırılım, yine yükseliş görüyoruz. E, şimdiki geldiğimiz süreçte de endeksle alakalı bu tarz bir verinin görebilme durumumuz var. Bu verinin görebileceğini, görebileceğimizi düşünüyorum İçerideki ve dışarıdaki verileri analiz ettiğim süreçte. Teknik anlamda da zaten zamanında çok defa söylemiştim. dört bin dört yüzü dip nokta olarak gördüğümü, üç bin sekiz yüz ve dört bin bandının masada olduğunu ama şahsi fikrimin buraların görülmeyeceği rotasında olduğunu söylemiştim ki dört bin dört yüzü de dip nokta olarak almıştık. Buradan da alımlarımızı yaptık. Orta ve uzun vadeli yatırımlarımızı yaptık. Kısa vadeli gerekirse pozisyonlarımızı açtık. Trendin kırılımı geldi dört bin dokuz yüz doksan seviyesinden, hatta beş bin diyelim, beş bin seviyesinden kırılım geldi. beş bin iki yüz beş bin yedi yüz bandına doğru gittik. Birçok e, veriyi zaten analiz etmiştim. Yani nerelerden dönebiliriz, nerelere gidebiliriz, bunları çok defa konuşmuştum. Hatta WhatsApp grubunda da beş bin yedi yüz yirmi beşin önemli bir direnç noktası olduğunu söylemiştim. Buradan da geri çekileceğimizi öngörmüştüm. Ondan sonraki süreçte de aşağıya burada taralı alanımız var, bu yeşille işaretlenmiş olan. Bu taralı alanın içerisine de bir destek yapacağımızı söylemiştim. Aşağıları bir yine üç olsa dahi kısa vadeli bir düzeltme hareketi olacağını söylemiştim. beş bin üç yüz yirmi bandından da bu düzeltmeyi yedik. Yani beş bin yedi yüz yirmi beşten geldik, beş bin üç yüz yirmide düzeltmemizi yaptık. Şimdiki bu hafta, önümüzdeki hafta olan süreçte de yatay bir bant görebiliriz. Yukarı ani sıçrayışlar yirmi ikisine kadar görebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü yirmi ikisinde faiz arttırım rotamız var. Yani daha doğrusu Merkez Bankası toplantısı var. Faiz arttırım rotasına gideceğini düşünüyorum. Bundan sonraki, yani bayramdan sonraya kalacaktır büyük ihtimal bu yükseliş serüveni. Bayramdan sonraki süreçte de endeksimizin beş bin yedi yüz yirmi beş bandını aşacağını düşünüyorum. Peki beş bin yedi yüz yirmi beş bandı aşılırsa hedeflerimiz neresi olur? Hemen onları da analiz edersek beş bin yedi yüz bandı aşıldığı konumda ilk olarak kendimizi bulacağımız altı bin iki yüz, altı bin iki yüz seviyesi açılırsa altı bin sekiz yüz, hatta arada bir altı bin dört yüzümüz de var, onu da işaretleyelim hadi, ne olur ne olmaz. altı bin dört yüz, altı bin iki yüz, altı bin dört yüz, altı bin sekiz yüz, yedi bin, yedi bin beş yüze kadar yolu olan bir endeks göreceğiz. İçerideki verileri analiz ettiğimiz noktada, yani formasyonu bir analiz edersek, bildiğiniz gibi şurada bir üçgen formasyonumuz var. Üçgen formasyonu kırılımı gerçekleşiyor. Kırılımın geldiği yere bir takoz atacak olursak hemen onu da hemen bir işaretleyelim. Şöyle bir uzun bir bant alalım, takozumuzu alalım. Kırılımın geldiği yere bırakırsam da kırılımın geldiği yer altı bin dört yüzü işaret ediyor. Ki bu altı bin dört yüzü çok, çok defa söylemiştim. Tekrardan yenilemiş olayım. Hatta oraya biraz daha Şöyle işaretleyelim ya. altı bin dört yüzü net olarak hedef olarak alıyoruz. Tabii bu süreç biraz daha böyle e, hemen bayramdan sonra bir haftada olacak. Belki bir süreç değil. Belki bu aylara yayılabilir. Ama genel bantta altı bin dört yüzü net olarak hedef olarak aldığımı söyleyeyim. Ana hedef bandımızın, bandımızın da on dört bin T L olduğunu söyleyeyim. Burası uzun vadeli bir süreç. Yani hemen iki ayda on dört bin T L bandına gideceğimizi düşünmüyorum. Biraz daha böyle altı, on iki, yirmi dört aylık süreçte buralara gidebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle Merkez Bankası'nın söylemleri, yani Mehmet Şimşek'in söylemleri önemli olacak. Merkez Bankası'ndan gelecek karar da önemli olacak. Yani on dört binlerin yolunu açacak şey Mehmet Şimşek'in söylemleri olacak. Onları tekrardan söyleyeyim. Ha, Merkez Bankası da burada faiz indirim rotasına gideceğini düşünmüyorum. Bu düşüncelerim neticesinde buralara gideceğini düşünüyorum. Yani ha yirmi ikisinde faiz indirimi gelir, o zaman benim söylediğim süreç biraz daha dalgalanmış, yataya bağlar, tekrardan düzeltmeye girer ama yine de on dört bin T L'yi vurabileceğini düşünüyorum. Çünkü teknik göstergeler bize bu verilerin gerçekleşme olanağını gösteriyor. Özellikle aylıkta R S I bandımızı dipte görüyoruz. Bakın e, normalde bunu gördüğümüz noktada aylıkta dipte ise al vermeye doğru giden bir R S I gördüğümüzde yükseliş serüveninin uzun vadeli olarak başlayacağını konuşabiliriz. Haftalık bantta baktığımız zaman haftalıkta da bir yükselişimiz gerçekleşmiş. Fakat hala kararlı bir R S I bandımız yok. Günlük bantta da ufak bir düzeltmemiz olduğu için düzeltme neticesinde R S I'nin aşağı yönlü kırdığını görebiliriz. Ama buradan da büyük ihtimal önümüzdeki dönemde yirmi ikisinden sonra buranın da düzelteceğini düşünüyorum. Ve ardından da yukarı yönlü bir hareketimizin başlayacağını öngörüyorum. O yüzden rally başlıyor diyorum. Rally'nin başladığını düşünüyorum. yüzde yüz elli yedilik bir yükseliş serüvenimizin başlayacağını düşünüyorum. Bu özellikle bayramdan sonraya kalacaktır. Yani yirmi ikisinde eyvallah faiz arttırımı gelecek. Hadi diyelim faiz arttırımı geldi. Hemen faiz arttırımı geldiğinde yirmi üç yirmi dörtte hurra direkt bayramdan öncesinde patır patır yükseleceğimizi düşünmüyorum. Bu işin bayramdan sonraya kalacağını düşünüyorum. Yani biz Temmuz ayında, bayram ne zaman bitiyor? Temmuz'da bitiyor. Bayram sonrasında yaldır yapıştır yukarı gideceğimizi düşünüyorum. Hedeflerinde altı bin iki yüz, altı bin dört yüz, altı bin sekiz yüz, yedi bin, yedi bin beş yüz artık onları tekrardan oturur konuşuruz. Ee, ama ana hedefimizin on dört bin T L olduğunu söylüyorum. Bunu geçmiş olduğumuz dönemlerde de söyledim. dört bin dört yüzdeyken video yaptım. Dedim ki, hatta Instagram'a da atmıştım bu videoyu. Yine YouTube'a da yüklemiştim. Dedim ki ya buralar alım konumu. Buradan almayacaksak şu an hiçbir yerden alamayız. O dönemler işte üç bin sekiz yüz, dört binler konuşuluyordu. Oranın masada olsa dahi dört bin dört yüz seviyesinin dip nokta olduğunu, şahsi fikrimin bu yönde olduğunu söylemiştim. Son neredeyse on iki on üç aydır hiç endeksle alakalı hiçbir e, söylemimde yanılmadım. En son işte bu dört bin, özür diliyorum beş bin yedi yüz yirmi beş bandından red yiyeceğimizi söylemiştim WhatsApp grubumda. Orada da yanılmadım. Tekrardan düzeltmeye girdik. Umarım beş bin üç yüz yirmi bandını destek yaptığımızı söylüyorum. Burayı da destek yaptığımız belli. Burada da yanılmam diye umuyorum. Aşağı yönlü geleceğimiz seviyelerin çok fazla olmadığını, destek bantlarımıza tutunup yukarı yönlü hareketin başlayacağını düşünüyorum. O yüzden de rally başlıyor demek istiyorum ve bu rally sürecinde de alınacak satılacak bir sürü hisseler var.
Bu hisselerle alakalı WhatsApp grubunda bilgiler vermiş olacağım. Bildiğiniz gibi dostlarım yirmisine kadar ücretsiz bir WhatsApp grubumuz vardı. O WhatsApp grubunun sürecini biraz daha kısalttık. Yani on dokuzunda tamamen pazartesi günü net olarak bildiğiniz normal WhatsApp grubumuzdan devam edeceğiz. Ücretsizi kaldırmış bulunacağız. Onlarla da alakalı bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi WhatsApp grubumuz normalde aylık bin T L'ydi ama şimdilik bir kampanya yaptık. Pazartesi gününe kadar gelecek olan herkese üç aylık bin liradan yardımcı olacağız. Normalde üç aylık üç bin lira yerine şu anlık üç aylık bin lira seviyesinden yardımcı olacağız. Burada ön kayıt sürecimiz vardı ama ön kayıta o kadar fazla e, talep oldu ki ön kayıt kısmını tamamen kaldırdım. Sadece güne özel, özel yaptım. Yani pazartesiye kadar gelecek olan tüm mesajlarda üç aylık bin liradan yardımcı olacağız. Burada neler yapıyoruz? Bildiğiniz gibi listeler paylaşıyorum. Bu listeler eşliğinde de kazançlarımız oluyor. yüzde otuz oluyor, yüzde beş oluyor, yüzde yedi oluyor. Bunlar değişiyor. Genelde aylık olarak listeler paylaşıyorum. Daha doğrusu haftalık listeler paylaşıyorum ama aylık olarak kar realizelerimizi yapmış oluyoruz. Burada şöyle de bir örnek vereyim. İşte hedeflerini veriyorum. E, ortalama ne kazanmışız? Mesela Europower'da yüzde yedi kazanmışız. E, C V N'de yüzde yirmi yedi, Kopol'de yüzde otuz vesaire gibi. Mesela Türk Hava Yolları'ndan yüzde otuz beş almışız. Şu aşağıda Türk Hava Yolları yazıyor. Benim kameram olduğu için görünmüyordur. E, gibi birçok şeyimiz var. Burada hedeflerini söylüyorum. E, orta vadeli, işte vadelerini bir üç ay olarak söylüyorum. Mesela yirmi altısına girmişiz. Daha bir ay olmamış ama hani hedefini vurmuş Hektaş var, Kontr var, Sasa var, Türk Hava Yolları var gibi gibi birçok hissemiz mevcut. Onun da haricinde kısa vadeli gir çıklar yapıyoruz. Bu gir çıklar özelinde şimdi görselini almamışım ama Kopol'de yüzde otuz almıştık biz e, geçtiğimiz haftalarda. Haricinde burada da yine kısa vadeli geçmiş olduğumuz dönemlerde yapmış olduğumuz trade'lerimiz var. Bu trade'ler neticesinde de e, güzel paralar kazanmıştık. yüzde beşler, yüzde üçler, yüzde yirmiler vesaire vesaire birçok durum var. Bunları da videoyu durdurup bakabilirsiniz dostlarım. Onlara da alakalı bilgi vermiş olayım. Dediğim gibi normalde üç aylık üç bin liraydı. Şu an üç aylık bin liraya gelmiş oluyor. Pazartesiye kadar gelen tüm mesajları da e, üç aylık süreci bin liradan yardımcı olacağız. Onu da söylemiş olayım. Endeksin hedefini on dört bin T L olarak tekrardan söylemiş bulunayım. Bayramdan sonra rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Bayramdan sonra işte bu rally başlayacak. Bu rally sürecinde hangi hisseleri alacağımızı dediğim gibi WhatsApp grubunda paylaşmış olacağım. Bayramda da bir video yaparım. Birkaç tane hisseyi analiz ederiz. Onları da aktarmış olurum. Haricinde bildiğiniz gibi İzmir eğitimimiz var. on dokuz yirmi Ağustos'ta İzmir'de düzenlenecek olan eğitimimiz var. Bunlara da hepiniz davetlisiniz. Hatta onunla da alakalı kısa bir V T R gireyim. Hemen onu da izlerseniz nerede eğitim yapılacak, nasıl süreçler olacak, neleri öğreneceğiz, hemen onları da sizlerle paylaşayım.
Selamlar dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Bildiğiniz gibi yüz yüze bir eğitim düzenliyoruz. Şu an eğitim bulunduğu alandayız ve on dokuz yirmi Ağustos tarihlerinde İzmir'de düzenlenecek olan eğitim seminerimize hepiniz davetlisiniz. Hem iki gün tatil yapıp hem de borsayı analiz etmeyi öğrenmek istemez misiniz? Eğitimimiz cumartesi ve pazar günleri olmak üzere iki gün boyunca sabah saat on, akşam saat üç arasında toplamda on saat olacaktır. Eğitim ücretine iki günlük konaklama ve yeme içme dahildir. Ders sonrasında denize girebilir, güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Cumartesi ve pazar akşamı katılımcı yemeğimiz olacaktır. Bu yemeğe de hepiniz davetlisiniz. Eğitimimizin içeriği teknik ve temel analiz, TradingView eğitimi, Matrix kullanımı, indikatör, osilatör kullanımı, kısa vadeli trade stratejisi, pozisyona doğru yerden girip doğru yerden çıkma stratejisi, kar alma, stop olma, psikoloji doğru yönetme gibi birçok önemli eğitim derslerimiz olacaktır. Eğitim premium bir eğitim olacağı için sadece on kişilik bir kontenjanımız bulunmaktadır. O yüzden elinizi çabuk tutun. Eğitime katılmak için videonun altındaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet dostlarım, İzmir eğitimiyle de alakalı videonun açıklama kısmında numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Endekse dönecek olursak dediğim gibi sürecin güzel başlayacağını düşünüyorum. Bayramdan sonra durumların çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, normalde bu faiz artırım rotası borsada negatif olarak e, algılanabiliyor. Ama bu sefer mevcut olan düzende böyle bir e, durumun olacağını, yaşanacağını düşünmüyorum. O yüzden de endeksin yukarı yönlü on dört bin seviyesine doğru yükseleceğini düşünüyorum. E hocam şimdi ne yapacağız? Buralar alım konumu diyecek olursanız evet, yani baktığımız zaman benim için alım konumu. Yani biz alımları nerede yapmıştık? dört bin dört yüz dip seviyesinden yapmıştık. Ama buralardan da açıkçası arada çok ciddi bir fark var mı? Yani yüzde yirmi daha az para kazanırsınız ama para kazanmış olursunuz. Genelde BIST otuzun şu an yükselebileceğini düşünüyorum. BIST otuz ve bankalar özelinde dönebileceğini düşünüyorum. Ondan sonraki süreçte işte BIST yüze de paranın akış yönü olarak çevrileceğini düşünüyorum. Ee, durumlar bu şekilde dostlarım. Ee, gelmiş olduğumuz analizlerde, gelmiş olduğumuz mevcut düzende şu an endeksin dediğim gibi e, kısa vadeli düzeltmeye girmiş olsa dahi uzun vadede hedeflerinin vurulacağını düşünüyorum. Ee, durumlar bu şekilde dostlarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.